İsrail ile Hamas arasında Kahire'de gerçekleştirilen esir takası ve ateşkes anlaşması müzakerelerinden sonuç çıkmadı. Şimdi bütün bu gelişmeleri gazeteci Güngör Yavuz Aslan'la konuşacağız. Bizimle birlikte İstanbul stüdyolarımızda Güngör Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, şimdi bundan sonraki süreç ne olur diye hemen başlayalım. Çok enteresan bir sürece de evrildi aslında. Çok da uzun sürdü.
Şimdi her şeyden önce bu Kahire'deki süreç CIA direktörünün bizzat yürüttüğü bir süreç. Yani ABD'nin oluşturmaya çalıştığı bir ateşkes. İki pozisyon var. Hamas kalıcı bir ateşkes ve İsrail askerlerinin Gazze'den çekilmesi şartına odaklanmış durumda. İsrail tarafı geçici bir ateşkes, ara verme bir önceki gibi ve Hamas'ın elinde bulunan İsrailli esirlerin serbest bırakılması üzerine bir müzakere yapıyor. Asıl tıkandığı nokta bu. Ama özellikle Hamas'tan gelen açıklamaları Hamas'ın bu ateşkesi istediği. Ama bu ateşkesin bir ara verme değil, İsrail askerlerinin çekilme takvimini kapsayan bir ateşkes. İşte İsrail buna yanaşmıyor. Bir çekilme takvimi vermiyor. Bazı Arap medyasına düşen haberlerden ABD'nin İsrail'in Gazze'den çekileceğine yönelik Hamas'a bir garanti verdi. Garanti. Yani şöyle, ilk önce ateşkes olsun. Biz bir takvime bağlayalım çekilmesini ve İsrail askerleri Gazze'den çekilsin. Bunun üzerine Hamas da garanti istedi. Bu çekilmenin garantisine ben de esirleri bırakacağım. Ya İsrail çekilmezse. Çekilmesi tam tıkan tabii yüksek.
Ki çok yüksek bir ihtimal.
Ya şöyle bir şey var. Savaş kabinesindeki açıklamalara baktığımızda İsrail ateşkes müzakereleri yapmak istiyor. Çünkü esirleri almak için ne diyelim bir diplomaside ya da bir masada fırsat kolluyor. Yani o askerler ya da İsrail siviller onlar için çok önemli. Ama bunun yanında da Gazze'de kalmak istiyor. Gazze'nin içinde kalmak istiyor. Bu Hamas tarafından kabul edilir bir durum değil. Bir de savaş kabinesinde şöyle bir açıklama var. Eğer diyor biz refaha saldırmazsak, aynı dil bu. Hamas'a yenilmiş oluruz. Bu kadar refaha odaklanmış durumdalar. İşte Netanyahu'nun açıklamalarından da bu var. Ama burada belirleyici, Kahire süreci için anlatıyorum sadece, belirleyici ABD olacak. ABD İsrail ne kadar?
Neden bir sonuç çıkmadı peki ateşkeste?
Şimdi burada Hamas'ın pozisyonundan dolayı İsrail askerlerinin çekilmesi ana şart. Bir önceki ara verdik. Ara verdik ve hala diyor İsrail askerleri Gazze'de. Ben elimdeki esirleri bırakacağım. İşgal devam edecek. Ben diyor neden o zaman esirleri bırakayım? İsrail'in kabul ettiği tek şey kısmi bir yardımların girişi ve güneydekilerin bir kısmında kuzeye gelmesi. İşte Deir el-Belah bölgesinde kesmiş durumdalar. Yani şöyle anlatayım, bu geçişleri burada kesmiş durumdalar. Sadece de güneydeki bir kısmı kuzeye gidebilir. Ben her zaman soruyorum, kuzeyde gidecek neresi kaldı? %65'ini yıktınız. Evet. Yıktınız. Bu elindeki kozları tutuyor İsrail.
Zaten kuşatma altında.
Tabii kuşatma abluka çok az yani. Türkiye Kızılay'la Mısır Kızılay'ı ve dünyada belirli insani yardım örgütlerinin çok az bir yardım sokabiliyorlar içeriye. Çok zor Şartlarda sokuyorlar. Özellikle refah konusu bu müzakerelerde kilit. Neden refah önemli? 1 milyon 400 bin insan burada sıkışmış durumda. Hamas için de çok önemli. Hamas sonuçta Gazze'deki insanları korumak zorunda. Korumak zorunda. Ben hemen böyle bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum ama ABD direktörünün Kahire'de olması, bu yönde bilgiler var. İşin ABD açısından çok ciddi oldu. Biliyorsunuz en son Blinken'ın da bir Orta Doğu turu gerçekleşti. Biraz da ABD bunu neden bu kadar çok baskılıyor? Yani CIA direktörü normalden gitmez. Orta Doğu'dan sorumlu şefini gönderir. ABD'deki üniversite olayları. ABD iş kamuoyundan gelen bir tepki var. Bu da seçim sürecini ABD'de etkiliyor. 4 Kasım'da seçimler var. Bundan dolayı ABD bir ara verme, kendi kamuoyunu sakinleştirecek bir ara vermeyi en azından tarafları uzlaştırmaya çalışıyor.
Şimdi Hamas Gazze'de savaşı bitirmeyen hiçbir ateşkes teklifini kabul etmeyeceklerini açıkladı. İsrail tarafı ateşkesi Hamas engelliyor dedi. Yani Hamas'ın engellediğini öne sürdü.
Ateşkesi en çok isteyen Hamas. Ama kalıcı bir ateşkes. Yani bunu ilk defa bu kadar net belirtiyorum. Çünkü içeride durum bir insanlık dramına döndü. İçeride bir vahşet devam ediyor. Evet. Yani çocukların süt bulamadığı, insanların bir damla suya, saldırıların yanında insanların açlıktan öldüğü, altını çizerek söylüyorum. Saldırının da çocukların açlıktan öldüğü bir Gazze var.
Tabii.
Bundan dolayı bu işin bitip insanların normal hayatlarına yaşanabilir bir Gazze olmasını en çok Hamas istiyor. Ama Hamas şu, bu hep ara verme geçici ya da İsrail'in dediği değil. Bu sefer İsrail ordusu çekilsin, ben de esirleri bırakayım. Esirleri bırakayım kalıcı. Ve bu sefer bir ilki söyleyeyim. Hamas bu ateşkesin garantörlüğünü de istiyor. Bu çok önemli. Bakın burada ABD İsrail askerlerinin çekilmesini garanti etmeye çalışıyor.
Hatta Gazze'den çekilmesi için Hamas'ın savaşın kalıcı olarak bitirilmesi konusunda Amerika'dan da garanti aldığı gelen bilgiler arasında.
Evet, evet. Şöyle İsrail askerlerinin çekilip bir daha saldırmayacağını ABD masada biz garanti edelim diyorlar. Hamas da bunun garantisini. Netanyahu'yu nasıl durduracaksınız diyor. Çünkü Hamas yılda ABD durdurabilir.
Nasıl durduracaklar?
Bu diplomatik güce sahip, yani askeri güce sahip. Belki önceden söyledikleri için söylüyorum. Gazze'ye asker gönderebilir ABD. Çünkü ABD bir ittifak gücünden söz etti. İçinden NATO, Müslüman ülkelerin askerlerinin olduğu bir askeri güçten söz etti. Birçok şekilde bunu yapabilir. Ama şu var, sizin de
Yani bu savaşın kalıcı olarak bitirilmesi, kalıcı olarak bir ateşkesin sağlanması Hamas'ın istediği gibi ABD'nin gücünde mi?
bir barış gücü olmadan bu benim ABD etkileyebilir. ABD bunda bir etki olabilir. Çünkü İsrail'i sınırsız şekilde destekleyen, silah ve para yardım veren ABD var. 7 aydan beri ABD'nin bu desteği olmasaydı Gazze kasabı Netanyahu bu şekilde saldıramazdı.
Peki ABD hiçbir şekilde destek olmadı ki bu çok zor da velev ki olmadı. Yani silah ve para yardımı, işte savaşın devam etmesi için gerekli tüm materyalleri sağlamadı. O zaman bu kadar uzun sürmez miydi?
Sürmez de
Netanyahu bitirmek zorunda mı kalacaktı?
çünkü Gazze'ye destek olan ülkeler daha cesur olur ve adım atarlardı. Bugün İsrail karşıtı bir blok oluşmamasının nedeni kimse ABD'yi karşısına almak istemiyor.
7 Ekim'de ABD'nin açıklaması neydi? Biz bu işe karışmayacağız ama üçüncü taraflar karışırsa Hamas ve İsrail müdahale ederiz. Müdahale ederiz dediler. O açıdan en son İran gerginliğinde de gördük. ABD adeta İsrail'i bir koruma altına aldı. Bundan dolayı Gazze'ye destek vermek isteyen ülkeler biraz daha cesaretsiz davranıyor. Bu da İsrail'in bu vahşeti yapmasına neden oluyor. Bakın İsrail ordusu mühimmat ve silah olarak ABD'ye bağlı. ABD'ye bağlı. Biz bunu gördük ki işte kongreden bu 60 milyar dolar paket olarak Ukrayna ve genel sanırım 20 milyar doları İsrail'eydi bunun. Burada işte İsrail bunu çok istedi, bu parayı ve silah desteğini. Böyle de bir gerçeklik var. Diplomatik olarak İsrail destekliyor. ABD desteklediği için kolektif Batı destekliyor. Fransa, Almanya gibi, İngiltere gibi ülkelere. Bu da İsrail'in ne diyelim bu vahşeti yapması için daha sahada saldırgan olmasına neden oluyor. Bunun karşısında da Hamas'ın kim destekliyor baktığımızda Türkiye, Katar gibi belirgin olarak birkaç ülke. Onun dışındaki ülkeler açıklamanın ötesine de gidemiyor. Şimdi Hamas diyor ki yıllardır bir savaş var. Artık ABD'ye araya girdin, hani masaya geldin. Bunu bir kalıcı ateşkese döndürün ve garantör. Hamas'ın istediği garantörler İsrail açısından ABD ama kendi açısından da Türkiye ve Katar gibi ülkeleri istiyor.
Böyle bir garanti sağlayamıyor.
Mısır istiyor. Yani benim diyor ateşkesimin garantörü kim, o garantörü kim olacak? Bir devlet istiyor. Belki de en son İstanbul'daki Hamas heyetinin İsmail Haneyi ve A takımının ziyaretinde bu konuşuldu biliyorsunuz ilk defa. Filistin için, Gazze için garantörlük başlığını Türkiye devreye getirdi. Hakan Fidan'ın açıklamalarında var. Hep bunlar müzakere ediliyor. Müzakere. Ama benim gördüğüm Gazze kasabı Netanyahu ve çetesi Refah'ı gözüne kestirmiş. Oraya saldırmak istiyorlar. Saldırmak. Bu bir felaket demek. Bakın siz haber detayında verdiniz. Mısır Dışişleri Bakanı Şükrü'nün açıklaması var. Bu bölge için riskler diyor. Refah sadece Gazze'nin içinde kalmaz. Bu kadar iddia söylüyorum. Refah bir saldırı, oradaki bir insanlık dramı Mısır'a ve bölgeye de sıçrar. Son günlerde Mısır ordusunun biz bölgede hareketlendiğini de gördük. Onlar bir insan hareketine karşı ya da bir drama karşı hazırlık yapıyorlar. Netanyahu ateşle oynuyor. Bu ateşkesten kaçarak, masadan kaçarak ateşle oynuyor. Tek derdi kendi koltuğu. Çünkü savaş kabinesi sonlandığı anda koltuğu düşecek. Çünkü birçok kişi başbakan olmak istiyor İsrail.
Ama sanki devam ettiği süreçte de çok da garanti olduğu söylenemez gibi geliyor şimdi.
Şimdi şöyle bir şey var.
Çünkü dünyada da büyük bir tepki var. Kamuoyunda büyük bir tepki var. Yapılan eylemleri Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'daki gördüğünüz profesörler yerlerde sürüklendi.
Tabii.
Öğrencilerin o hali, çadırlara müdahale ettiler. Oturma eylemindeki Almanya'da öğrencilere yine.
Artı İsrail iç kamuoyunda hem esir Aileleri hem asker ailelerinin Tel Aviv'de tepkileri var.
Elbette. Tüm bunları etkilemeyecek mi peki?
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Savaş kabinesi onu kurtarıyor. Parlamentoda bir savaş kabinesi kurulduğu için kolay kolay koltuğundan düşürmek zor. Yani savaş kabinesi devam.
Yani insanlar şu anda görüntülerde de izliyor.
Bu ABD
ABD'de yani büyük bir tepki içerisindeler. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da Cuma günkü konuşmasında da söyledi. Bir önceki günde yine Hakan Fidan değindi. Çok net bir şekilde söyledi yani kendi ülkelerinde önce bir tepki var aslında diye.
tabii. Tabii 1968'deki Vietnam Savaşı'ndan sonra en ciddi dip dalgası.
Sonuçta
68'de de ABD'de üniversite hareketleri olmuştu. Her kesimden insanlar geliyor.
yani buna tüm dünya sessiz mi kalacak mesela şu görüntülere? Ya plastik mermiler attılar yani hafta içi hepimiz izledik.
Evet.
Plastik mermiler atıldı. Öğrenciler ters kelepçeyle gözaltına alındılar. Yani buradaki insanların sesi tüm dünyaya bir yankı uyandırmayacak mı? Tüm bunlara karşı yine İsrail ve ABD dediğim dedik mi diyecek?
Şimdi Netanyahu geri adım atmayacak gibi duruyor. Çünkü kendisi tam bir vahşet sarmalı içinde. Gazze özelinde söylüyorum. Ama ABD'de politikaların değiştiğini görüyoruz.
Yani şu görüntü, o ters kelepçe görüntüsü biraz...
Tabii. Tabii. Bunun diğer bir önemi de ABD'nin seçim takviminde olması. Yani seçim sürecini de etkiliyor.
Ki çok önemli de bir detay vardı. Hafta içi yine paylaşmıştık izleyicilerimizle. ABD'de eski dönemde işte Trump'ın döneminde başkanlık yaptığı dönemde çalışan yetkililer, üst düzey yetkililer hatta bunlar Biden'a bir mektup yazıyorlar. O mektupta da işte bu şekilde devam edersen o 5 Kasım'daki seçimi kaybedeceksin diye.
Evet. Zaten şu anda Trump bütün anket...
Tabii bunlar ABD'li yetkililer yani kendi ülkesinden bırakın vatandaşların tepkisini, eski ABD'li yetkililerden de bir mektup yazılarak aslında tepki çok net bir şekilde koyuluyor.
Tabii. Hem o birinci derece etkiliyor. Bu Gazze'ye tepkiden daha çok ABD'de de bir ilk oldu. Türkiye'de bunu dikkat çekmek istiyorum. ABD gençliğinin bir ideolü, bir hedefi yoktu. Üniversite gençliğinin. Yani bir durağanlık vardı. Orada bir analizi okudum.
Bunu beklemiyorlar mıydı?
Beklemiyorlardı. Yani üniversitelerden gelmesini beklemiyorlardı. Çünkü İsrail-İran gerginliğinden sonra, o Şam elçinin bulunmasından sonra bütün gözler İran'a ve İsrail'in arkasındaydı. Netanyahu'ya bir ABD kamuoyu oluşmuştu siyasette. Ama birden kampüslerde başlayan bu öğrenci hareketleri duyarlı öğrenciler başlattı. Bunun arkasında birçok şey aranıyor ama Yunus kampüs kampüs gelip CNN'in ABD temsilcisi detayları anlatıyor.
Tabii.
Şöyle bir şey var. Bunlar üniversitede okuyan ve ABD'nin elit üniversiteleri, yani tırnak içinde kafası, tabii tırnak içinde kafası çalışan gençler, öyle diyelim.
Tabii çok da etkin üniversiteler.
Yani bir başarı elde etmiş gençler ve sorguluyorlar.
Aynen.
Aslında burada bakın kampüs yönetimini sorguluyorlar. Neden İsrail'le ilişkiniz var? Biden yönetimini sorguluyorlar. İşin en ilginci ABD'nin yıllardır Siyonizme ve İsrail'e verdiği desteği sorguluyorlar. Bunu neden söylüyorum? O Antisemitizm yasası çıkacak biliyorsunuz. Temsilciler Meclisi'ne geçti. Oradaki maddelerden İsrail'e ırkçı demek suç, işte İsrail'i kötülemek suç vesaire vesaire. Bu maddeleri koydular. Bu ABD gençliğinin bir reaksiyonu. Bakın bunlarda şiddet yok. Bu çok önemli. Kampüsleri yakmıyorlar.
Şiddet yok ama işte polisin sert bir müdahalesini görüyoruz.
İşte bunun nedeninden de ABD'deki Siyonist çetelerden, lobilerden ciddi bir baskı var.
Polisin şiddetini görüyoruz.
Şimdi iki polis teşkilatı var. Kampüsün kendi polisi var. Bizdeki güvenlik gibi düşünelim polis. Bir de şehir polisleri var. Belediye başkanına bağlı. ABD'deki Siyonistler o şehir polislerinin girip bunlara işte ters kelepçe yapan onlar çadırları sökmelerini istiyor. Bazı kampüslerde oldu.
Çadırlar söküldü. Bir de mesela çok ilginç, gündüz de evet devam ettiriyorlar polis sert müdahalesini ama gece saatlerinde özellikle o tansiyon çok daha fazla yükseliyor. ABD bunları gece çok daha sert yapıyor.
Yapıyor ama o çadırlar tekrar yerine koyuluyor. En ilginci o. Söktü.
Çok ilginç değil mi? Mesela orada öğrenciler korkmuyorlar ve vazgeçmiyorlar direnişlerinden. Çünkü oturma eyleminde Almanya'da da aynı görüntüleri izledik. Sert bir müdahale var. Birçoğu ters kelepçe yapılıyor ve orada sadece mesela Türkler de var, işte Almanlar da var.
Bakın, evet. Tabii.
Her ırktan öğrencilerin olduğunu görüyoruz.
Uluslararası öğrenciler var. Bu kampüsteki öğrencilerin, ABD'li öğrenciler özelinde söylüyorum, %90'ı Hristiyan. Bakın bu çok önemli. Şöyle bağırıyorlar, yani kiliseler vuruldu, ona bile sessiz kaldınız diyorlar. Gazze'de vurulan kiliseler. Evet. ABD, burada Gazze'ye destek, Siyonizme tepki, ABD politikanın daha çok ABD sistemi de, ABD'nin bu kadar İsrail'e entegre olması, İsrail'in etkisi olmasına sonra yani bir öğrenci devrimi diyebiliriz bunu. Ama şiddete başvurmadan. Zaten Biden'ın tüylerini diken diken ediyor. Burada bir şey şiddet aradı. Bu kampüslerin yanmasını aradı.
Burası da çok mesela çok önemli bir nokta. İşte yine hafta için örnek göstereceğim. Almanya'da bizim yayınımızda oldu ki bunlar ters kelepçe yaptılar yine öğrencilere, oturma eylemi yapan öğrencilere oradaki işte vatandaşlar da vardı. Kendi halktan yerli yabancı turistler oraya merak edip o noktaya bile geldiler.
Tabii.
Orada da sert bir müdahale var ama şunu gördüm ki mesela oradaki göstericilerden çok bir saat aralığında daha çok polis vardı. O kadar çok polis var ki sert bir müdahale,
Tabii. Çünkü susturmaya ABD'deki
susturmaya çalışıyorlar. Yani biz size sert bir müdahale yapıyoruz ve devam ettiğiniz süreç boyunca da işte bununla karşılaşacaksınız.
tabii gözdağı vermeye, kıyılmaya çalışıyor. Bu ABD'deki Yahudi ve Siyonistlerin baskılaması, polis teşkilatlarının, belediye başkanlarını, senatörleri. Çünkü çok ciddi bir rahatsızlık. ABD'de müthiş bir kamuoyu oldu. Unutulan Gazze, yani Gazze meselesi birden gündeme geldi ve bunu kendi çocukları yapıyor. 2000'den fazla gözaltı. 3. haftasına geldi bu gösteriler ve aileler de çocuklarına destek veriyorlar. Bakın kampüslerin içinde bu çadırların yanında Yunus'la yaptığımız yayınlardan hatırlıyorum, caddeye doğru da gelen destekçiler var. Yani bu halkın da desteği var.
Tabii çok büyük bir tepki var.
Hatta şöyle ben bir tespitim, part-time destekçiler de var. Nasıl oluyor deyin. Derse giriyor öğrenci, çadırda değil, sınavdan çıkıyor, bunları destek yapıyor, tekrar giriyor.
Çıkıyor sonra.
Tabii yani o çadırları da terk etmiyorlar.
Çünkü neden?
Biz sabah saat 8'de yayın yaptık oranın saatiyle Yunus'la.
Tabii.
Dedi ki hani şu anda evet çadırlarda uyuyor öğrenciler ama yaklaşık 1-2 saat sonra çıkacaklar ve eylemlerine devam edecekler. Alan hiçbir şekilde terk edilmiyor.
Ya işte ABD'nin üniversite öğrencileri böyle bir reaksiyon duruma geldi. Genelde böyle duyarlı öğrencilerin bunların izlenimlerimiz yani sıradan üniversiteye gidip ben diploma alacağım tarzında değil. Dünya mesela ABD'ye duyarlı olan öğrencilerin ön plana çıkıyor.
Tabii Almanya'da da bir yanda işte hemen karşıda parlamenter binası var, bir tarafta başkanlık binası var. Tüm bunların ortasında aslında siyasetin kalbinin attığı bir noktada bu eylemler devam etti.
Tabii ABD Almanya'yı tetikledi, Fransa'yı tetikledi.
Ve sordum, dedim ki bir yetkili bile gelmedi mi? Erhan'a sordum. Ben daha önce de yıllarca orada yaşadın sen. Birçok eylem yapıldı oradaki. Zaman zaman hepimiz burada yayında gördük. Yani terör örgütlerinin eylemlerini gördük orada yani.
Evet.
Bu kadar sert bir tepki var mıydı? Yoktu diyor.
Tabii. Çünkü hepsi bu Siyonizmin etkisinde. Bir kitap okuyorum ben. Şimdi onun ismini söyleyeyim. Siyonizmin hapishanesi diye. Aslında ABD Siyonizmin hapishanesinde. O kadar esir almışlar ki sistemi. İşte medya güçleri, para güçleri, politikadaki etkili olan güçleri. Şimdi bu gençler, Almanya'daki gençler, Avrupa'daki gençler bunu sorguluyor. Bu ilginç bir röportaj var. Genç diyor ki biz diyor İsrail'e mahkum muyuz? Yani İsrail her dünyayı öldürüyor, herkesi öldürüyor. Biz onu destekçisi mi olacağız?
Mesela görüntüye bakar mısın?
Tabii. Ya yasaklanan Filistin bayrağı gözlerinin önünde açılıyor. Yalnız bu görüntüler Netanyahu'yu çıldırtıyor. Yani ABD'de neden sonlandırmıyorsunuz diyor.
Evet.
Bunu sonlandırmanız gerekir.
Ve sonlandırılması için ellerinden geleni yapıyorlar ama burada vazgeçmeyen, ideolojisinden vazgeçmeyen bir öğrenci.
Nasıl? Tabii Gazze'de yaşananların Filistin'deki insan hakları mücadelesinin dünyanın gündeminde olması lazım. Bunun ABD'den olması çok değerli. Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde gençlerin yapılması. Yani katilin en büyük destekçisi olan, katil İsrail en büyük destekçisi olan ABD'nin bu hale gelmesi çok önemli. Bir de bunlar birkaç günlük eylem kalmadı. Hani 4-5 gün olup dağılmadılar. Çadır kurdular ve sürdürülebilir şekilde. Polisin baskısına ya da yöneticilerin bu ekranda gördüğümüz baskılarına rağmen öğrenciler çoğalıyor. Bakın bu çok önemli. Öğrencilerin okuldan uluslararası öğrenciler var bunların içinde.
Evet, özellikle sertleştiriyorlar ki.
Atılmakla tehdit ediyorlar.
Evet, yapmayın.
Eğitim haklarını ellerinin, ama ona rağmen öğrenciler geri adım atmıyor. Diğeri de bu eylemci öğrencilerin yanı sıra diğer kampüsteki öğrencilerin de bunlara destek vermesi.
Çok enteresan değil mi ya?
Bu çok önemli. Tabii.
Sanki hepsi örgüt üyesiymiş gibi bir muameleyle karşı karşıyalar.
Bakın ABD'nin her kesiminden, ABD çok milletli bir toplum biliyorsunuz.
Şöyle görüntüleri de biraz izleyip yorumlayalım.
Sonuçta göçmenlerin kurduğu bir ülke. Dünyanın her tarafından aslında burada insanlar, Afrikalısı, İrlandalısı, kıta Avrupa'sından gelen Müslüman ülkelerden bizim Türk vatandaşı öğrenciler de var. Ya da ABD'de yaşayan Türkler diyelim. Onlar da destek veriyor ve bu Biden'ı rahatsız ediyor. Rahatsız ediyor, siyaseti de etkiliyor. Ama orada ilginç bir şey var. İki başkan adayı diyelim.
Trump ve mevcut başkan Biden gene İsrail'e destek açıklamaları yaptılar. Ben Siyonizmin ABD'yi nasıl esir aldığını anlatmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde buna biz Gazze Baharı diyoruz. Gazze Baharı yaşarken ABD'nin devleti de Siyonizmin hapishanesinde yaşıyor.
Ama çok enteresan değil mi Güngör Bey? Mesela kendi ülkenin vatandaşları bu konuya böyle yüksek bir tepkiyle çıkışırken savaşın başında da ABD Joe Biden işte hatta kravatına kadar rengini bile uyumlu bir şekilde yapıp Netanyahu'ya ilk ziyaret yapanlardan da, hani bırakın tamam maddi ve silah desteğini.
Evet. O tabii. Bunun nedeni Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sermayeyi, medyayı, silah lobilerini elinde tutan Siyonistler. Yani Yahudi lobisi.
Bu Yahudi lobisinin gücünü, yani aslında bir sürü güç var şimdi bu savaşın devam etmesini isteyen ve istemeyenler var.
Herkes koltuğu için. Evet, tabii onların. Tabii.
Hani istemeyen güçleri zaten görüyoruz. Türkiye bunların başında yer alıyor ki davaya bile müdahale olmasıyla birlikte net bir duruş sergiliyor. Ama mesela ABD'ye baktığımızda hani hep diyoruz ya, ABD mi İsrail'in sözünü dinliyor, İsrail mi ABD'nin sözünü dinliyor?
Evet.
Bir de Yahudi lobisi var. Yoksa bu ikisinin de elinde değil de bunu yapmak zorundalar mı?
Şimdi şöyle, oradaki üst düzey yönetici, senatör olsun, bir yerin CEO'su, bir yerin rektörü, üniversite olduğu için söyleyeyim. Bu desteğin kendilerine devam etmesini istiyor. Yani bu güçleri, bu erkleri yanlarına almak istiyor. Çünkü koltuklarından korkuyorlar. Yani orada bağış almışlar Yahudi lobisinden ya da bir makama gelirken onların desteğiyle oraya gelmişler. Bu da sistemi konsolide etmiş durumda. Bir de ABD'den bir şey söyleyeyim. ABD siyasetinde bugüne kadar çıkıp bir kişi İsrail'e one minute demedi. İlişkilere baktığımızda. Netanyahu'nun dönemi ya da önceki dönemi ABD'nin istedikleri talepleri aldılar. Trump zamanında ABD'nin büyükelçiliği Kudüs'e taşındı.
Mesela Trump döneminde olsaydı şu anda ABD yine bu görüntüleri görecektik.
Olurdu. Hiç değişmezdi. ABD şimdi Trump çıkamaz.
Çünkü ABD Yahudi lobisinden çıkamaz.
Trump ben olsaydım olmazdı diyor ama Kudüs'e başkente taşıyan Trump. Damadını Orta Doğu'da görevlendiren Trump.
Evet, mesela hep de şöyle bir algı var ya, hani bu yeni olmuş gibi sanki, işte kaç ay, 8 ay mı oldu?
8-7,5 ay aşağı yukarı.
Tabii 7,5-8 aya yaklaştı buradaki insanlık dramı ama 7,5-8 aydır değil bu görüntüler aslında, yani senelerdir, yıllardır buradaki zulüm devam ediyor. Hani burada çıkan ses, burada yükselen ses aslında o yılların birikimi.
Tabii.
7,5-8 aylık dramın yani.
75 yıldır bir işgal var. Filistin toprakları 75 yıldır işgalde ve İsrail ilk defa Gazze'ye saldırmıyor. Bunu da belirteyim. Yani bu ilk saldırısı değil. Ama yoğun bir şekilde ve bir katliam şekilde olduğu için artık biz bir Gazze katliamından söz ediyoruz. Dünya kamuoyundaki bu tepkiler çok önemli. ABD'deki tepkilerin en önemlisi üniversite öğrencilerinin yapması, devam etmeleri çadırları kurup yani bir gün, iki gün, üç gün yapıp evlerine gitmedi.
Bunlar devam ediyor. Avrupa'ya da dalga dalga yayılıyor. Güngör Bey, son olarak sorayım o zaman. Etkili olacak mı peki tüm bunlar?
Tabii.
İşte Türkiye'nin davaya müdahale olması, Avrupa'da dalga dalga eylemlerin artması, yapılan açıklamalar.
Bir anda sert müdahaleler de devam ediyor polisin ki bu dünya kamuoyunda çok kötü bir imaj ki ABD seçime gidecek. Yani çok da uzun bir süre yok.
Kamuoyu oluşturması açısından önemli ama ben İsrail'e geri adım attıracak bir etki oluşturacağını düşünmüyorum. Ama oranın kamuoyuna, oradaki insanlara, siyaseti etkiler. Bu gösteriler olduktan sonra biz İsrail'den bir geri adım sinyali görmedik. İsrail'i geri adım attıracak tek şey karşısında bir güç dengesi kurulmasıdır. Yani bir Kudüs İttifakı, bir Gazze İttifakı kurulması şu ana kadar bu oluşmadı. İşte Türkiye bunun başını çekmeye çalışıyor. ABD'nin baskılaması. Bugüne kadar ABD'ye kendi gençleri bakın bunlar yapıyor. Dünyadan böyle bir tepki geldi mi?
Gelmedi.
Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi mi? Hayır. Onun için Hamas'ın direnişi bana göre en etkili sahada. Bugüne kadar 7 ayda işgali engellediler. Bakın bu çok önemli. İsrail Gazze'yi işgal edemedi. 7 aydır mücadele ediyorlar. Dünyadan da beklenen gelmedi. Hakan Fidan defaatle söyledi Dışişleri Bakanımız. Cesur olun dedi. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zirvesinde. Cesur adım atmadıktan sonra olmaz. İsrail'in anladığı tek şey vardır. Merhum Başbakanımız Necmettin Erbakan veciz sözüdür. Güç. Siyonist İsrail'in anladığı tek şey güç. Bir Gazze İttifakı ve Kudüs İttifakı kurulması gerekir. Bakın Gazze'den sonra direniş yok. Yani Batı Şeria'daki direniş o kadar etki değil.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da Cuma günü söyledi ya, cesaret gösteremediler.
Yani daha cesur olsa.
Keşke
Ya Türkiye yalnız kalıyor. Şimdi Türkiye çok reel adımlar atmak istiyor. Hem Arap Ligi'nden hem dünyadan istediği desteği vermiyor.
atıyor da.
İşte atıyor, Lahey'e müdahale oluyor ticaretten de sahada da attığı adımlar var. Hamas heyetini ağırladı. Orada yardımları içeriye sokmak için mücadele ediyor. Mısır'la yapılan belirli bir çalışmalar var. Ama etrafına baktığında bir iki ülke. Bir ülke diyor. Bu da İsrail'in bu vahşeti daha fazla yapmasını sağlıyor. Ben söylüyorum bugün neden Refah'ın sınır kapısında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın barış gücü yok? Neden iki donanma göndermiyorlar? Neden hepsi İsrail'den ya da ABD'den çekiniyor?
Liderleri zaten hani nasıl bir tepki verdikleri ortada da Batı'nın bile vatandaşının sesinin yükseldiği noktada keşke
Kendi batılı ülkelerin kendi yardım görevlileri vuruldu. İsrail tarafından ona bile yeterli tepkiyi vermediler. Yani dünyanın Siyonizmin hapishanesinden kurtulması gerekir.
oradan da öyle bir tepki gelseydi hakikaten. Çok doğru. Çok teşekkür ederim. Gazeteci Güngör Yavuz Aslan bizimle birlikteydi. Uzun bir konu. Barışın dili konuşulmadığı sürece de bu konuşulmaya devam edecek.
Evet.
Dileriz Güngör Bey bir gün işte savaş sona erdi diye de bir yayın yapmak bizlere nasip olur.
Güzel güzel şeyleri yorumlarız inşallah.
Peki teşekkür ederim.